Merhabalar. TOEFL I B T sınavına kayıt olmak için ilk önce w w w nokta e t s nokta org slash TOEFL adresinden E T S'nin resmi sitesine bağlanıp My I B T Profile'a login diyoruz. Evet, bu kısımdan yeni bir kullanıcı olduğumuz için direkt New User Sign Up diyerek üye olma kısmına geçiyoruz. Burada ülkeyi Türkiye olarak belirliyoruz. Daha sonra ismimizi yazıyoruz. Zaman zaman buradaki e, form yoğunluktan ötürü yavaş çalışabiliyor. Biraz sabırlı olmak gerekli bu noktada. Evet, şehrimizi de yazıyoruz Antalya diye. Dikkat ederseniz formda e, bazı alanların yanında e, kırmızı yıldızlar var. Onları doldurmanız zaten gerekli. Mandatory field'ler. Evet. Doğum tarihimizi giriyoruz. dört basamaklı yıl olarak. Telefon numaralarımızı belirtiyoruz. Alternatif bir telefon da belirtmekte yarar var. Burada primary email address e, muhakkak çalışan e, ve doluluk oranı müsait olan bir e-mail adresi kullanalım. If E T S needs to contact me, use my email'ı seçelim. Çünkü daha hızlı olacaktır e-mail vasıtasıyla sizinle e, iletişim kurması. Ee, burada pasaport bilgilerini direkt International Residence'dan atladım ama e, muhakkak onları dolduruyoruz. E, additional background e, aslında yani additional dediği halde e, bunlar yine zorunlu alanlar. Gördüğünüz gibi kırmızı yıldızlar var ve bunları e, yine dolduruyoruz. Buradan hangi ülkenin vatandaşı olduğunuz, native language, eğitim durumunuz, e, hangi ülkeye gideceğiniz, onları dolduruyoruz. E, bu aşama önemli bir aşama. Kullanıcı adımızı ve şifremizi e, belirlediğimiz alan. Şifrenizi belirlerken özellikle e, yukarıdaki e, şifre belirlemenin yukarıdaki kurallarına dikkat ediyoruz. Şu anda işaretlediğim. Security question e, cevabı farklı olabilir. In what city you were born cevabı Superman olabilir. Bu çok önemli değil. Aynı bankalarda anne kızlık soyadınızı aslında başka bir şey de söylerseniz, öyle belirtirseniz aslında bir şey değişmeyecektir güvenlik anlamında. Buradan telefon numaramızı tekrar düzelttik, edit ettik. Ülke kodunu girmemişiz. Hızlıca bir kontrol ediyoruz. Daha sonra confirm diyoruz.
Evet, bu alan bizim artık kullanıcı adı şifremize ulaşabileceğimiz alan zaten. E, buradan sınavlarımızı satın alabiliyoruz, puanlarımızı öğrenebiliyoruz ve e, daha önceden satın almış olduğumuz sınavları görebiliyoruz. Register and Order kısmından yeni sınav seçebiliyoruz. TOEFL Test dedik. Aynı zamanda buradan TOEFL Services diye e, pratik sınavları da satın alabiliyorsunuz. Country ve Location seçiyorsunuz. Sınav yeri tayin etmek için Türkiye. Hemen altında bir combo box açılacak. Buradan şehri seçiyoruz. Ee, daha sonra e, Start Test Date ile End Test Date aktif hale geliyor. Buradan bir aralık belirliyoruz bizim için uygun olan. Sonra Search diyoruz. Örneğin burada yirmi üç Ocak'ta Cuma günü American Cultural Association Language Schools adresi var. Direkt linkin üzerine tıklıyoruz, okulun üzerine. Evet. Daha sonra tekrar kontrol ediyoruz. Bilgiler doğru mu? Sınav on ikideymiş, dört buçukta bitiyormuş. E, location'a dikkat. Sonra continue diyoruz. E, burada Web Accessible Score Report and a Printed Copy Mailed to You önemli. on beş iş günü diyor. üç haftayı bulabilir. Bunu dikkate alalım lütfen. Evet. Bu aşamayı atlıyoruz. Burada bazı sorular var. Skip this question diyebiliriz. Bunlar demografik sorular. Ee, arzu ederseniz cevaplayabilirsiniz. Mesela bir tanesini cevaplayalım. Daha önce İngilizce konuşulan ülkede bulundunuz mu? Evet, bir yıldan fazla dedik. İstatistikler, veriler. Buradan da zaten e, ödemenizi onaylıyorsunuz. yüz seksen beş dolar. Kredi kartıyla ödeyeceğim diyorsunuz. En mantıklısı o şu anda. E, use primary info. Yine billing address içinde use primary info'yu seçiyoruz. E, ve buradan e, submit payment e, diyoruz. Teşekkürler.